Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte neredeyse bir 5. Bugün Clash Royale oynayacağız arkadaşlar. Şimdi öncelikle destem 3.8'lik deste, ağır kullanılmıyor. 3.8'lik bir destem var yani. Ben bile yani nasıl ağır değil bilmiyorum. İkinci destem ağır, o yüzden kullanmıyorum. Üçüncü destem en hafifi, o yüzden onu ara sıra kullanıyorum. Bombacı alacağım. Kimlerle değiştirelim? Şimdi Goblin fıçısıyla değiştiremem. Şimdi iki tane atakçımız var. Domuz birincisi mi daha iyi, şövalye mi? Ama bence şövalye daha iyi çünkü rakibe de vuruyor. Evet, şövalye daha iyi. Bombacı gel. Ben şöyle biraz daha göz atıyorum. Cadıyı ben kime değiştirmiştim? İskeletlerle değil mi? Tamam, şimdi iskeletleri de değiştireceğim. Rakipte pek olasılığı var ama olsun. Oran arttı. Bunu kullanırsam büyük ihtimal 4.2'ye çıkar veya 4.1'e. Şimdi o zaman başlayalım. Her zaman ilk rakibin hamle yapmasını bekleyeceğim. Şimdi hava vuracağımız olmadığı için mecbur buraya yıldırımı çarpmamız lazım. Ya o kule azıcık hasar gördü. Şimdi rakibin iksirleri yok, o yüzden ani atak yapacağım. Aa, muhafızlar attı. O kötü oldu. Soldan iyi bir atak gerçekleştirdi. Bombacı. O Valkür attı. O biraz kötü oldu. Valkür'e çarpmaya atarsak. Tamam. Şimdi o öyle bir şerefsizlik yaptıysa ben şuraya bir goblin kutusu atayım. O hava saldırısı yapıyor. Hava saldırısını şu an sadece cadım engeller. Ama dikkat dağıtmak da lazım. İyi hasar verdi. Şimdi o büyük ihtimal aynen tam da düşündüm attı. Kara Prens attı.
Tamam. Harika. Şu ana kadar iyi gittik. Şimdi bence sağdan atak yapacak diyecektim. İyi bir savunma yaptı. Savunma yaptı demeyeyim de savunma attı diyeyim. Mini Pekka'ya Mini Pekka ile cevap verdi. O daha iyi vurdu ama. Tam öldü o. Şimdi nereden atak yapacak? Büyük ihtimal en çok hasar verdiği yerden. Bombacıyı da. Cadı. Cadı. Niye engellemiyorsun? Oo, iyi bir atak. Kara Prensesime çekemedim. Çok kötü oldu. Şimdi o muhafızlarla geldi. O zaman bizim buraya cadı. Oo, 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 bu kötü oldu. Bir dakika şimdi. Tamam, elleme. Kazandım. Güzel. İyi başladık. Hadi ilk hamleyi sen yap. Ben yapamam. Ne yaptı? Şöyle yapacağım. He. Şimdi işler değişti. Bombacı. Oo, mini Pekka'yı aradan atmış. Hayır. Dur lan, çarpma atakla bari canı gitsin en azından biraz. Kuleyi tam alamasın. Allah. O kuleyi kaybetme oranımız şu an acayip yüksek. Belki kaybedebiliriz. En çok nereye hasar verdiysen oradan atak yaptı. Pekka gönderdi. İşte bak burada iskeletler olacaktı ki onu öldürebilsin. Neyse Mini Pekka iyi bir hasar versin oraya. Yes be, helal lan sana Mini Pekka. Aynen, git iskeletleri de al bir yandan. Süpersin bombacı. İşe yarar mı yarar. Sonuçta Pekka enayi olduğu için adamlardan saldırıyor.
Hadi onu da alırsın. Helal lan sana bombacı. Şimdi gene bir savunma atalım. O büyük ihtimal kara prens atar şimdi. Yok lan, o da kuleyi aldı ah be. Kuleyi alması kötü oldu. Aa bir dakika. Mini Pekka'yı arkasından göndersem işe yaramaz. Böyle bir şerefsizlik yap. Aa, rotasını değiştirdi. Enayi. Oh, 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 oh. Tamam, bombacıyla yönünü de aldım onun. Şimdi burada en iyi hamle aynen. Çarpmayı da tam bu nokta. Harika. Şimdi yes ve istediğim hamleyi yaptığın için çok teşekkürler. Aa, arkadan büyücü atması acayip kötü oldu. Neyse bombacıyı alır onu ya. Tamam, o şu an güzel bir atak yaptı. Oo, bunda şey de varmış, cadı da varmış. Ya yönünü ora yapma ya. Harika be. Maç benim bitti. Elleme. Yes. Bu maç daha kazanıyoruz. Ana kuleyi de alırdım ha. Hadi bakalım. Fark ettiniz mi? Şu an 3. maçtayız ve hiç balon kullanmadım. Oysa ki balon ne güzel hasar veriyor. Hadi artık. Adam iyi oynuyor demek ki bak. O da benim ilk hamlemi yapmamı bekliyor. Ben şöyle yapacağım. Bak muhafızlar attı. Ya kötü yer attım. Neyse bombacı en azından orada birazcık iyi hasar verir hatta. Tamam, çok hasar verdim mi? İki yandan saldıracağım. Şu an iksiri... Aha.
Oo, iskeletler alır ya orayı. Yapma ya. Yok lan alamaz. He, ben bir an şeye gitti aklım, pardon ya. Şu şey neydi lan onun adı? Adını bile unuttum. Ya Valkyrie ikili olmaz ki ama ya. Ya bombacı nereye gidiyorsun? Aa doğru lan, oraya da gitmen aslında biraz kötü oldu ya. Bizim şu an asıl hasar vermemiz gereken yer sağ taraf. Ama ben iki tarafa da vereceğim hasar. Şimdi bu böyle bir şeylik yaptıysa ben buraya cadı atarım. Hadi be. Aa, enayi nereye attı onu? O zaman balon kullanalım artık. Birazcık balon kullanalım. İşte bu be. İstediğim hamle. O zaman şöyle sana al çarpmayı. Mini Pekka git oradan. Ananı ne gönderdi o. Neyse dur, bize doğru çekelim onu. Aga mecbur goblin fıçısını buraya atacağım. Onun dikkatini daha iyi dağıtmam lazım. Pekka. Yapma Pekka. Mini Pekka. Ama büyücü alacak ki orayı. Büyücü alacak orayı. Büyücü alacak orayı. Aga. Kaybettik. Kötü oldu. Yani şu an ne yaparsam yapayım hiçbir türlü alamam. İyi başladık. Sonra bir anda düştük. Sonra yine bir iyi gittik. Sonra en sonunda zaten o şey Pekka'yı atınca zaten otomatikman arkasından diğerlerini gönder. Bu sefer şeyle başlamak istiyorum. Terslemedi. Teşekkürler. Mini Pekka ile ona hasar veririm. Öldürebilirim. Balon hadi lan, güzel hasar ver oraya. 3 kere vur alırsın. Bir tane daha vur. Tam mini Pekka da şimdi gider vurur. Yes. İlk kuleyi aldık. Harika. Kolay maç olacak galiba ya bu. Ana kuleye de güzel bir hasar verirsem. Şimdi büyük ihtimal bunda iskeletler vardır. Bir tahmin yapacağım. Bir dakika. Bu tahmin değil, bu değil. Başka bir tahmin yapacağım. Helal lan bombacı, kule aldın. Aslında taktik yapmama gerek yok. Şu an mini Pekka ile aldım mesela orayı. Ya mini Pekka oraya gitme. Mini Pekka.
Pancake. Neyse, en azından ana kule vuramıyor bize. Diyecektim, top gönderdi dışarı. <laughs> Balon Allah aşkına git al şu kuleyi ya. Neyse dur. Balona eğer onu attığında ne olacak ki? Ben sana ana kuleni alıyorum. Haberi yok ya. Aldım bile hatta. Hadi. Tamam. Hatta dur, çarpma da atayım bir tane. Ayıp olmasın, çarpma da attım. 3 saç çekin. 3 yıldız ya, 4 yıldız ya. 2 verdi bu sefer de. Allah! 3 değil, 4 4. Ya ver ya sadece. He tamam. Ben 91 bin paramı verdi dedim. Ve birinci sıradayız. İyi gidiyor kulüp. Neyse arkadaşlar, ikinci bölümde herkese görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.